Tüm evrenin, tüm sistemin varoluşu iki enerjiyle sembolize ediliyor arkadaşlar. Eril ve dişil. Yani bir tahterevalinin sağ ve sol tarafı gibi düşünebilirsiniz. Ve hep e, duyarız tasavvufta cemalle celal, ne bileyim uzak doğu felsefesinde yin ve yang, hani o siyah beyaz figür, siyahın içinde beyaz, beyazın içinde siyah, iyinin içinde kötü, kötünün içinde iyi gibi birbirinden ayrılamayan bütün enerjilerin özü aslında eril ve dişi. Bu o, Hint mitolojisinde de Shiva ve Shakti ile sembolize ediliyor. Ben aynı zamanda Vedik astroloğum, Hint kültürü de çok o, ilgimi çeken alanlardan. Orada da görmüş olanlarınız vardır belki, Shiva ve Shakti, eril ve dişil olan tanrı ve tanrıça birbirinin içinde resmedilir. Yani bu iki enerji birbirinden ayrı düşünülemez, ayrılamaz. Ve denge dediğimiz şey de hani hep e, duyuyoruz merkeze gelmek, merkezlenelim. Çok fazla bilgi kirliliği de var ama nasıl olduğu hiçbir zaman e, dile getirilmiyor çok net olarak. Bu merkezlenme dediğimiz şey de aslında bu eril ve dişilin dengeli kullanımından ibaret.